Arkadaşlar, bir kadının sizden maddi menfaati yoksa, yani çıkarı yoksa sizinle kolay kolay evlenmez. Bir kadının sizinle evlenmesi için şu şartlar gereklidir. bir. Bu adam benim hayat standartlarıma uygun mu? Davul dengi dengine. iki. Bu adam benim hayat kalitemi düşürecek mi? Eskiye rağbet olsa bit pazarına nur yağardı. üç. Bu adam bana iyi bir koca olabilecek mi? Bu adam benim çocuklarıma babalık yapabilecek mi? Bu adam benim dışında bir kadınla beraber olmaya meyilli mi? Bu adam kavgalarımızdan sonra sürekli şiddete başvuracak mı? Bu adam beni bir ömür boyu sevmekle beraber bana olan saygısını koruyacak mı diye düşünmüyorsa bu kadın ve buna benzer kadınlarla yapacağınız evlilikler sizi inanın evlendiğinize pişman edecektir. O yüzden koşullu evlilik yapmayın arkadaşlar. Yani siz ne sadece maddi yönünüzü gözeterek bir kadın evlenmek gibi bir isteği varsa bunu reddedin. Keza erkekler de, yani bir kadın sırf sizden maddi olarak daha üstünse kadınlar o tür erkeklerle evlenmeyin. Bilin ki siz sadece evdeki hanım olursunuz. Bunun haricinde bir de başka kadınlarla beraber olma ihtimali yüksektir. Eğer ki hayata bakışınız, duygularınız ortaksa, birlikte yapabileceğiniz şeyler fazlaysa, ev işlerinde yardımlaşabiliyorsanız, yani ben tutup da her gün bulaşığı erkek yıkasın demiyorum. Ama ve lakin kadının yapamadığı veya yapmak istemediği durumlarda hayatı paylaşabilecek birini bulduysanız o insanlarla evlenin.